Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz runner'ın yapılışını anlatmaya çalışacağım. Çok güzel, çok şık bir model. Bu şekilde püskülleri var. Hepsinin anlatımını uzun uzun yapmayacağım. Sadece birkaç tanesinin yapımını göstereceğim. Çünkü hepsi aynı şekilde ilerliyor. Bu yüzden siz de birkaç taneyi öğrenip diğerlerini de dilediğiniz uzunlukta ya da boyutta yapabilirsiniz. Modelimizi bu koton iple yaptım ben. Bu şekilde 100 gramlık bir ip. 130 santim uzunluğuna 45 santim eninde yapılan bir runner'a 3,5-4 tane ip gitti toplamında püskülleriyle beraber. 3 numarada tığ kullandım. Bu şekilde bir tığ. Şimdi ben modeli kısa olarak göstereceğim. Sadece yapılışını anlamanız için. İlk başta kısa bir zincir çektim. Bunun sayısı yok. Ben videonun sonunda runner için kaç zincirle başladığımı söyleyeceğim size. İlk başta 12 tane zincir sayalım. 12. İpimizi iki kere dolayalım. Ve 12. zincire batalım. Burayı çok uzun tutmadan 3 defa da çıkartalım. 2 3. İlk başlangıcı bu şekilde oldu. Şimdi 6 tane zincir çekelim. 6. Bu sırada hep 6 tane zincir çekiyoruz. Sadece ilk başlangıcı 12 tane sayıyoruz. Diğer sıraların hepsi 12 zincir çekeceğiz. Şimdi 2 kere doluyoruz. Ve 10 tane sayalım. 10, 11 tane zincir sayalım buradan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. zincire batıyoruz. Ve 3 defa da çekiyoruz. Bu şekilde. Burası yarım trabzan olacak. Şimdi tekrar 6 tane zincir çekelim. 4, 5, 6. 2 kere saralım ve hemen dibine batacağız. Bir taneyi dibine batıyoruz. Diğer taneyi 11 zincir sonrasına. 1, 2, 3 defa da çıkardık. Şimdi tekrar 6 zincir.
6 ve bunu da 11 tane sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İki kere saralım. Saramadım. 11.ye batalım. Aralarda 10 tane zincir olacak. 1, 2, 3 defa da çektik. Şimdi bunu da tekrar dibine batacağız. 6 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 kere saralım ve dibine batalım. 1, 2, 3. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrar 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu da aynı şekilde 11 tane zincirin sonuna 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tam da sonuna kadar denk gelmiş yani. 3 defa da batıyoruz. Sadece burada bu sonda bir değişiklik oluyor. Buraya sonuna 3 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3. Her seferinde öyle olacak. Bu son tarafa gelince sadece bir köşede bu oluyor. 3 tane zincir çekiyoruz. 2 kere dolayıp hemen dibine batıyoruz. 3 defa da çektik. Bakın ilk başlangıcında böyle bir görüntü oluyor. Şimdi üst sırasına geçeceğiz. Buraları yapacağız şimdi. Burada 4 tane zincir çekelim. Dönüyoruz. O trabzan sırasında ise sadece tığımızı bir kere ip doluyoruz. Trabzanları bir kere dolayarak yapacağız. Ve 5 tane trabzan dolduracağız bunun içine. 1, 2, 3, 4, 5. Şu baştaki yaptığımı saymıyorum. Ortası 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şimdi bu zincirin tam ortasına ip almadan bu şekilde birleştiriyoruz.
Ve ip almadan tekrar içinden çıkartıyoruz. Öyle. Şimdi buradan da bir tane ip alıyoruz. Karşı tarafa trabzan yapacağız. 5 tane trabzan yapalım. 1 2 3 4 5. Şimdi bunların içinde 2 tane trabzan, 2 çift trabzan olacak. O yüzden 3 tane zincir çekiyorum. Ve tekrar 5 tane daha trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane. Şimdi bunu da aynı şekilde bu zincirin tam orta kısmına batalım. İp almadan batıyoruz. İp alıyoruz ve bu şekilde çıkartıyoruz. Bakın model bu tarz. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi tekrar ip alalım. <clears throat> 5 tane trabzan. 1 2 3 4 5. 3 tane zincir. 3 ve tekrar 5 trabzan. 1 2 3 4 5. Şimdi bunu da aynı şekilde buraya batalım. Orta kısmına. Çıktık. Şimdi buraya yarım trabzan yapacağız. Bu sıranın sonu. Sadece 5 tane trabzan olacak. Tekrar ipimizi alalım. Hemen bunun içine başlayalım. 1 2 3 4 ve 5. Evet arkadaşlar, ilk modelimizi koyduk. Modelin başlangıcı bu şekilde. Köşeler yarım, ortalarda istediğiniz sayıda. Şimdi bu köşeyi dönerken 7 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve ipimi iki kere saracağım. Döndüreceğim ve hemen dibine. Bakın bu zincirin hemen dibine batıyorum. Bu şekilde üçlü trabzan, yani 3 defa da çekeceğiz. 3. Evet, bu köşede hep bu şekilde ilerleyecek. Şimdi burayı 6 tane zincir çekerek devam edeceğiz. İlk sırada başladığımız gibi ilerleyecek. Çok basit ve çok eğlenceli bir model bu. Yani yaparken sıkılmazsınız. Ve bunun içine batıyorum. 3 defa da çekiyorum. Bu şekilde. Tekrar 6 zincir. 6, 2 kere doluyorum. İçine aynı hemen dibine batıyoruz. Yani buradan geçireceğiz. 1, 2, 3. Bakın bu şekilde olacak. Ve bunların üzerlerini dolduruyoruz. Aynı şekilde ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İki kere sardık. 3 defa da çektik. 6 zincir. 6 ve tekrar bunun dibine batacağız. 2 kere sardık. 3 defa da çıkardık. Burada 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada da son yarımı yapmak için 2 tane çekiyoruz ve hemen bunun dibine bu şekilde göstereyim. Batıyoruz. Buradan da 3 tane çıkardık. Ve buraya 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bu altta da göstermiştim. Bu köşe hep 3 zincirle çekiliyor. Buranın dönüşü 3 zincirle. Buranın dönüşü de 7 zincirle. Ya da sizin ipinizin uzunluğuna kısalığına göre. Çünkü buraların hepsi aynı hizada olması lazım. 7 dar olursa 8 yaparsınız, 9 yaparsınız. Ya da büyük olursa azaltırsınız. 6, 5 yaparsınız. O şekilde. Ama burası hep bu şekilde 3 zincir yapın. Ve hemen bunun dibine batın.
3 defa da çıkardık. Şimdi bu dönüşte tekrar 4 tane zincir çekiyoruz. Ve tekrar bu kısmı yapacağız. Burayı unutmayın. Bir tane ipi bir tane sararak yapıyoruz trabzanları. 5 tane trabzan dolduralım bunun içine. 5 4 olmuş, pardon. 5. Bu zinciri saymıyorum ben. Şimdi tekrar bu ortaya batacağız. Ve aynı işlemi devam edeceğiz. 5 tane dolduralım. Bu koton ip biraz şey oluyor. Araları açılıyor. Tığ ipin arasına girebiliyor. O yüzden ona dikkat etmemiz lazım. Kötü bir görüntü oluşmaması için. 5 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. İp alalım ve 5 trabzan daha yapalım. 5. Ortaya batalım. Aynı şekilde ip alıp buradan 5 trabzan devam edelim. 4 5 1 2 3. 1 2 3 4 ve 5. Burayı da ortaya batalım. Ve burayı tekrar yarım trabzan yapacağız. Sıra sonu yarım trabzan. 1 2 3 4 5. Evet, bu şekilde. Bakın bu sırayı da böyle bitirdik. Şimdi ben bunu daha fazla uzatmak istemiyorum. Buranın dönüşünü tekrar söylüyorum. 7 zincir çekelim. 5, 6, 7 çekiyoruz. 2 kere doluyoruz ve dibine batıyoruz.
Bu şekilde. Aynı şekilde hep ilerleyeceğiz. O yüzden videoyu çok uzatmak istemiyorum. Modelimiz böyle. Bu dönüşlerde 7 tane çekiyoruz. Bu dönüşte de 3 tane oluyor burası. Bunlara dikkat ederseniz sorun olmaz. Şimdi ben buraya bir de şeyini göstereyim size. Son tepe noktasının zincirini göstereceğim. Bunu sökerek yapayım. Buraya 3 tane zincir kaldı burada. 3 zincir çekiyoruz. En son bitişini göstereceğim. 3 tane çekelim. Bunun bu ortasına batalım bu şekilde. Böyle yaptık. Sonra 10'ar tane zincir çekip bu ortalara batacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu 10 zincirleri çekiyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 10. 9, 10. Şimdi buranın da böyle buraya batalım. Buraya da 2 ya da 3 zincir çekelim. Böyle bu köşesini kapatalım. Bu şekilde modelimiz bitmiş oluyor. Burası tersi, burası da düz. Başlangıcı ve bitişi bu şekilde. Bazı yerlerde bu üst zinciri yapmamışlar. Sadece buralarına püskül bağlayarak yapmışlar. Ben bunda iki taraflı da zincir yaptım. Yani benim böyle hoşuma gitti. Siz nasıl dilerseniz öyle yapabilirsiniz. Şimdi ben püskül yapımını göstereceğim size. Bunun anlatımı bu kadardı. Evet arkadaşlar, püskül için ilk önce iki parça ip keselim. Böyle bu uzunlukta. Çok uzun olmasına gerek yok. Bir, iki tane ip kestik. Şimdi ben parmağımla sarıyorum. Parmaklarımı dolayarak bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16. 16 tane sardık. Şimdi ipimizi bu şekilde keselim.
Bu ortasını karıştırmadan bu ipi geçirelim ve tam ortadan bağlayalım. İki düğüm atalım, sıkı olsun. Evet, bu şekilde böyle elimizde düzeltelim iyice. Sonra ikinci ipi alalım. İkinci ipi de bakın bu şekilde yapıyorum ben. Böyle bir tarafı kısa tuttum. Bu şekilde getirdim. Sonra bunun üzerine saracağımız kısma koyalım. Elimizde bastıralım. Ve bu şekilde saralım. 1 2 3 4 5 6 kere de sarıyorum ben. Şimdi bu şey kaldı, burası kaldı böyle dışarıda elimle tuttuğum yer. İpi buradan geçiriyorum. Ve bu kısa taraf bu şekilde altta bıraktığım diğer kısa tarafı böyle çekiyorum. Çekince bu kalan ip de aynı şekilde içeri giriyor. Bakın bu şekilde içeri girdi. Ve böyle sıkılıyoruz. Şimdi burayı keselim. Bakın böyle oldu. Şimdi buraları da eşitleyelim. Evet, şimdi buralarda eşitlendi. Şimdi bu şekilde tahta boncuk kullandım ben. Tığımızı geçirelim. Böyle bunu bunun içinden alalım. Şimdi motifimize. Bu köşeleri de yapılacak. Köşeden göstereyim. Bu şekilde bak buralara hep yapılıyor püsküller. Bu köşeden göstereceğim. Şimdi bunun tekini buradan geçiriyorum. Ve bu şekilde düğüm atıyorum. İki kere düğüm atalım. 1 2. Bakın püskül. Şimdi bu ipleri de içeriden saklayacağız. Böyle büyük başlı bir iğnem var benim. Bunları buradan geçiriyorum. Bu şekilde. Bakın böyle içeriden çıkartıyorum. Evet. Bunu da böyle keselim. Aynı hizada. Bunlar da zaten kenardaki ipleri içerilerde saklıyoruz. Böyle keseyim ki belli olmasın. Evet arkadaşlar. Püskül de bu şekilde. Her tanenin altına bir tane püskül. Köşelerde dahil olmak üzere. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Ben yapılışını kısa ve öz olarak anlatmaya çalıştım. Tüm modelin hepsini anlatmaya gerek yok. Boşa zaman kaybı olurdu. O yüzden ben kısa kısa anlattım. Eğer ki merak ettiğiniz bölümler olursa tekrar başa alıp izleyebilirsiniz zaten. Sormak istediklerinizi de YouTube videomun açıklama kısmına ya da Instagram hesabım Zeyra isimindeki aynı hesabımla bana ulaşabilirsiniz. Şimdi ben runner'ımın boy ölçülerini vermek istiyorum. Boy ölçüsü 130 santim. Bu şekilde 130 santim. Bu şekilde eni ise 45 santim yaptım. Enine toplamda 12 tane motif sığdırdım. Yarımlar da dahil olmak üzere. Sonunda da 12 tane bu şekilde püskülümüz var. Evet, dediğim gibi sormak istediğiniz bir konu olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.